Herkese selam değerli öğrencilerim, kitabımızda limit testlerini bitirdik. Gerçekten birbirinden güzel sorular içeriyordu. Limitle ilgili her detaya değinmişler arkadaşlar. O yüzden e, buradaki testleri çözdükten sonra inanıyorum ki eksiğiniz kalmayacak. Şimdi artık limiti bitirdiğimize göre türeve geçebiliriz. Hepinize şimdiden kolay gelsin. F A verilmiş. F fonksiyonun A'ya göre türevi isteniyor. İsterseniz bunu şöyle yazalım. X kare eksi bir artı ax. Arkadaşlar F A fonksiyonda x kare eksi bir ifadesinde a'lı bir şey olmadığından burayı sabit olarak düşüneceğiz. Ve f fonksiyonun a'ya göre türevini alırken sabitin türevi sıfırdır. Ax'in a'ya göre türevi de x'tir. Buradan cevap x gelir. İkinci soruda fx verilmiş. X'e göre türevini alıp x yerine bir yazmamızı istiyor. O zaman x'e göre türevini alalım. Eksi altı x kare artı altı olur. Ve x yerine bir yazdığımızda cevap sıfır gelir. Üçüncü soruda fx fonksiyonu verilmiş. İfadenin x ikiye giderkenki limiti on ise m nedir? Tamam, türev limit ilişkisinde buradaki ifadenin zaten f türev ikiye eşit olduğunu biliriz. Ama diyelim ki hatırlayamadık. O zaman ne yapacağız? X yerine iki yazdığımızda iki eksi ikiden sıfır. Burada da f iki eksi f ikiden sıfır. Karşımızda sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Ve bunun sonucu ona, yani reel bir sayıya eşit olduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Payın ve paydanın x'e göre ayrı ayrı türevlerini alıyorduk. Şimdi payın x'e göre türevini alalım. F türevi x eksi f iki sabit olduğu için x'e göre türevi sıfırdır. X eksi ikinin x'e göre türevi birdir. Şimdi x yerine iki yazdığımızda f türevi ikiye eşit olduğunu anlarız. Bunun da sonucu onmuş. O zaman fonksiyonumuzun türevini alalım. iki m x artı m artı bir eksi, eksi yok, eksi üçün türevi sıfırdır. Şurayı silelim. Artık x yerine iki yazarsak dört m artı m'den beş m artı bir gelir. Ve bu ifade ona eşitmiş. M o zaman dokuz bölü beş olur. Y eşittir fx olmak üzere dy bölü dx verilmiş. F türevi iki nedir? Y zaten fx eşit değil mi arkadaşlar? Yani karşımızda diyor ki fx'in x'e göre türevi x kare eksi üç x artı birdir. Yani bu ifade f türev x'e eşit. Şimdi yapacağımız iş x yerine iki yazmak. ikinin karesi üç çarpı iki artı birden cevap eksi bir gelir.
Beşinci soruda bir toplam sembolü var arkadaşlar. Bu ne demek? K'ya sıfır verdiğimizde bir bölü x üzeri sıfır, K'ya bir verdiğimizde bir bölü x üzeri bir, K'ya iki verdiğimizde bir bölü x iki, üç verdiğimizde bir bölü x küp olur. Yani fx fonksiyonu buna eşitmiş. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. X üzeri sıfır birdir, bir olur. X üzeri eksi bir, x üzeri eksi iki, x üzeri eksi üç. Artık türevini alabilirim. birin türevi sıfırdır. X üzeri eksi birin türevi eksi bir başa geçer. X'in kuvveti bir azalır. Bunun türevi eksi iki başa geçer. X'in kuvveti bir azalır. Burada da x'in kuvveti başa geçer. X'in kuvveti bir azalır. Artık x yerine bir yazabiliriz. O zaman eksi bir, eksi iki, eksi üçten cevabımız eksi altı gelir. Fx verilmiş, f türev üç nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada köklü ifadenin türevi nasıl alınır bunu bir hatırlayalım. Örneğin fx'imiz burada e, derecesi ne olan köklü bir ifade olsun. E, içinde de örnek veriyorum ax artı b gibi bir ifade olsun. Biz buradaki fonksiyonun türevini alacaksak kökün derecesi ne ya? Önce bir bölü n yazacağız. Sonra kökün içindeki ifadenin x'e göre türevini alacağız. A. Daha sonra kökün derecesini aynen yazıyorum. Ax artı b şeklinde kökün içindeki ifadenin kuvveti de kökün derecesinin bir eksiği oluyor arkadaşlar. Pratik yolu bu şekilde. Şimdi böyle düşünürsek buradaki fonksiyonun türevi nedir? Önce ikiyi bir yazalım. iki sabit. Şimdi şuranın türevini bir alalım. Kökün derecesi iki. O yüzden bir bölü iki yazıyorum. Sonra kökün içinin türevi üç. Sonra kökün derecesi aynı şekilde yazıyorum. Kökün derecesi iki, bir eksi olacak. Burayı toparlayalım. üç bölü kök içinde üç x oldu. üçteki türevini sorduğu için x yerine üç yazacağız. O da üç bölü üçten bize biri verir. Fx x küp artı iki olarak verilmiş ve buradaki değerler nedir diyor. Önce f sıfırı bulalım. X'e sıfır yazdığımızda ikiye eşittir. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü türevlerini oluşturalım. Birinci türevi üç x karedir. İkinci türevi altı x. Üçüncü türevi de altıdır. Bakın üçüncü türev x'e bağlı olmadan çıkan bir sonucu var. O zaman buraya ben direkt altı diyebilirim. Birinci türevde x yerine bir yazacağız. Buradan üç gelir. İkinci türevde x yerine iki yazacağız. altı çarpı ikiden on iki gelir. Bunları topluyoruz. on sekiz, yirmi, yirmi üç.
Fx verilmiş. M noktasındaki türevi eksi bir ile beş yarıçık aralığındaymış. M tam sayıların toplamı nedir diyor. Öncelikle türevini alalım arkadaşlar. iki x eksi üç ve x yerine m yazarsak iki m eksi üç olur. Eksi bir küçük iki m eksi üç küçük eşit beş. Şimdi buradaki eksi üçü her tarafı artı üç olarak geçirelim. iki küçük iki m küçük eşit sekiz. Her tarafı ikiye bölelim. bir küçük m küçük eşit dört olur. M'nin alacağı tam sayı değerleri toplamını soruyor. iki, üç, dört olmak üzere dokuzu verir. dokuzuncu soruda ifadenin türevinin bir noktasındaki değeri sorulmuş. Arkadaşlar yedinci değil altıncı soruda, evet altıncı soruda köklü ifadenin türevi nasıl alınır bundan bahsetmiştim. Şimdi ona göre türevini alalım. Bakın kökün derecesi üç. O yüzden bir bölü üç yazıyorum. Sonra kökün içinin x'e göre türevi ve kökün derecesi aynı olacak şekilde yazıyorum. Ama x karenin kuvveti kökün derecesinin bir eksiği olacak. Buradan şurayı tekrar üç olarak yazayım. Bu şekilde türevini aldım. Artı kökün derecesi dört. O yüzden bir bölü dört diyorum. X'in x'e göre türevi birdir. Ve kökün derecesi dörttü. İçine bakın dördün bir eksiği kadar olacak x küp. Eksi birin türevi de sıfırdır. Bundan sonra yapacağımız iş x yerine bir yazmak. X yerine bir yazarsak şurası zaten bir olur. Burada bir olur. O zaman ifade iki bölü üç artı bir bölü dört olur. Paydalarını eşitlersek sekiz artı üçten on bir, on bir bölü on iki cevabımızdır. onuncu soruda fx verilmiş. F türev eksi bir, f eksi bire eşit olduğuna göre a nedir? Önce f eksi biri şurada bir hesaplayalım. iki bölü eksi bir eksi a olur. Yani eksi iki eksi a gelir. Türevini alalım arkadaşlar. Bunun için şu fx'i yeniden yazmak istiyorum. iki çarpı x üzeri eksi üç artı ax. X'e göre türevini alacağız. Eksi üç başa geçti. X'in kuvveti bir azaldı. Yani bir bölü x üzeri dört olacak. Ax'in x'e göre türevi a'dır. Artık x yerine eksi bir yazarsak eksi altı artı a gelir. Bu ifade buna eşitmiş. Eksi iki eksi a, iki a eşittir dörtten a'yı iki buluruz.
on birde fx fonksiyonu verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar bu ifade ne demek? F fonksiyonu x'e göre türevini al demek. Yani bir kere türevini alacağım. F türev x'i verir. Burada ise f kare x fonksiyonu x'e göre türevini al diyor. Eğer şurada iki olsaydı ikinci türevini almamızı isteyecekti. Ama orada iki yazmıyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Burada f kare x fonksiyonu x'e göre türevini alacağım. Yani f kare x nedir? iki x eksi bir çarpı iki x eksi bir'dir. Dağıtalım. dört x kare eksi dört x artı bir gelir. Ve buradaki ifadenin x'e göre türevini yazabiliriz. sekiz x eksi dört olur. E buradaki f fonksiyonun ise x'e göre türevi ikidir. Buraya da iki yazalım. Eşittir dört. Arkadaşlar sekiz x eşittir altı. X eşittir altı bölü sekizden üç bölü dört gelir. on ikide gx fx fonksiyonları verilmiş ve burada böyle bir ifade var arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bu f türev iki artı g türev iki demektir. Yandaki ifade ise f türev iki eksi g türev iki demektir. O zaman şunlar birbirini götürür. Bunu da ben bu tarafa alırsam iki çarpı g türev ikinin sıfır olduğunu, yani g türev ikinin sıfır olduğunu anlarız. Buraya bakalım. Türevini aldığımızda üç x kare artı m gelir. G türev iki sıfırsa buraya iki yazacağız. Burada da iki olur. dört kere üç on iki. on iki artı m sıfıra eşit olacakmış. on iki artı m sıfırsa m'miz eksi on iki olur. on üçte bir eşitlik verilmiş. F çarpı G fonksiyonun türevinin eksi birdeki değeri nedir demiş. Yani bu F türev eksi bir, G türev eksi bir demektir. Ya da böyle düşünmeyelim de şöyle diyelim arkadaşlar. Önce F çarpı G fonksiyonunu bulalım. Buradan fx çarpı gx olur. Ne eşittir? X küp artı bire. Yani bu F çarpı G x'tir. Buradaki ifadenin türevi sağdaki ifadenin türevine eşittir. O da bize üç x kareyi verir. Artık x yerine eksi bir yazmamız yeterlidir. üç çarpı eksi birin karesinden cevabımız üç olur. Fx verilmiş, F bölü G'nin türevinin ikideki değeri diyor. Bu ne demek? Önce F bölü G'yi oluşturalım arkadaşlar.
Ne yaptım? Şu gx'i buraya aldım. Bunu da bu şekilde gösterdim. Sonucu x kare artı x'tir. E bu soldaki ifadenin türevi sağdaki ifadenin türevine eşittir. Türevi de iki x artı bir'dir. Artık x yerine iki yazabiliriz. iki çarpı iki artı bir'den cevabımız beş'tir. on beşinci soruda diyor ki f ikinin türevini al. Arkadaşlar şimdi biz burada f ikiyi bulmaya kalkışsak burada sabit bir sayı elde ederiz değil mi? F iki sabittir. E, sabitin türevi de sıfırdır. Şimdi üç noktasındaki türevine bakacağız. Fonksiyonun türevini alalım. X kare eksi bir ve x yerine üç yazacağız. Cevap sekizdir. Fx verilmiş. bir bölü fx'in x'e göre türevi soruluyor. X yerine de üç yazacakmışız. Arkadaşlar bir bölü fx oluşturalım. bir bölü iki x eksi üçtür. Şimdi bir bölü fx'in yani bir bölü iki x eksi üçün x'e göre türevini alırken ne yapacağız? Bölümün türevini uygulayacağız. Birinci dediğim burası, ikinci dediğim burası. Şimdi bölümün türevini uyguluyorum. Birincinin türevi yani birin türevi sıfırdır. Çarpı ikinci eksi ikincinin türevi iki x eksi üçün türevi ikidir. Çarpı birinci bölü iki x eksi üçün karesi gelir. E burada şurası zaten sıfırla çarpıldığı için sıfır olur. İfade eksi iki bölü x yerine üç yazacağız. altı eksi üçten üç, üçün karesinden dokuz gelir. İşte cevabımız.